S T X nedir? Stacks veya bilinen adıyla S T X, Bitcoin blok zincirini kullanarak akıllı kontrat işlevselliği eklemeyi amaçlayan bir kripto projesinin token'ıdır. Bu proje, Bitcoin ağı üzerinde çalışan, merkezi olmayan uygulamalar oluşturmayı mümkün kılarak Bitcoin'in potansiyelini arttırmayı hedeflemektedir. S T X, Proof of Transfer adı verilen kendi konsensüs protokolünü kullanır. Bu protokol, Bitcoin madencilerinin S T X kazanmasını ve akıllı kontratları desteklemesini sağlar. Ayrıca kullanıcıların dijital kimliklerini ve verilerini merkezi olmayan bir şekilde kontrol etmelerine olanak tanır. Stacks'in Proof of Transfer konsensus protokolü ile Bitcoin ağının güvenlik özelliklerinden faydalanılırken S T X ile akıllı kontratlar da çalıştırılabilir. Peki S T X'i diğer projelerden ayıran özellikler nelerdir? S T X, Bitcoin ile entegre olan, akıllı kontratlar ve dApps geliştirmeye odaklanan, enerji tasarrufu sağlayan bir konsensüs protokolü kullanan, dijital kimlik ve veri kontrolünü vurgulayan ve yatırım potansiyeli sunan özel bir kripto paradır.